Eşkenar dörtgenimiz var. Eşitlikler söylenmiş. 50 derece bizden x'i istiyor. Şimdi eşkenar dörtgende biliyoruz ki arkadaşlar dört kenar uzunluğu da birbirine eşit. O zaman AD iki çizgi ise DC de iki çizgi, AB de iki çizgi, BC de iki çizgi olacak. Peki aynı zamanda başka ne biliyoruz arkadaşlar? Bir eşkenar dörtgende köşegeni çizdiğiniz zaman bu köşegen ne oluyordu arkadaşlar? Açıortay oluyordu, doğru mu? Paralel kenardan ayıran en önemli özellik zaten buydu. Paralel kenardan ayıran iki özellik var. Birisi dört kenarın eşit olması, diğeri de köşegenlerin açıortay olması. Şimdi dört kenarın eşit olmasını zaten herkes biliyor. Eşkenar dörtgen, dört kenar eşit. Onda bir sıkıntı yok. Ama bazen işte o köşegenlerin açıortay olduğu unutuluyor. Aman ha, unutmayasınız. Bir eşkenar dörtgeni eşkenar dörtgen yapan şey köşegenlerinin açıortay olması. Dolayısıyla buraya 50 derece ise burada ne olacak? 50. Çünkü DB köşegen açıortay olmalı. İkizkenar DC DE'ye eşit. 180'den 50'yi çıkar, 132'ye böl 65. 65. Şimdi benden nereye istiyor? X'i istiyor. Soru bitti. Burası kaç derece arkadaşlar? 100. Burası 100 derece ise burası kaç derece olacak arkadaşlar? 80 değil mi? 65'i buradaysa x'e ne kaldı? 15. Paralel kenarda geçerli olan kural neydi o? Burası A derece, burası B derece ise A ile B'nin toplamı, yani komşu açıların toplamı 180 dereceydi. Dolayısıyla tamam, burası 100 ise burası 80, 65 buradaysa x'e kaldı 15. Cevabımız A şıkkı. Eşkenar dörtgen DEC eşkenar üçgen 70'i vermiş bizden EBA. Ha, şuradaki minnak açıyı istiyor bizden. Pekala. Şimdi şu öncelikle DEC eşkenar üçgende ne yapıyorduk? Eşkenar üçgen okuyunca hemen köşeleri 60'ları yazıyorduk. Onu bir yazalım. Üç kenar birbirine eşit. Bunu da yazalım. Fark ettiyseniz DC kenarına bir çizgi attım. O zaman AD de bir çizgi, AB de bir çizgi, BC de bir çizgi. Neden? Çünkü eşkenar dörtgen, dört kenar uzunluğu da birbirine eşit. Peki burası 70 derece ise arkadaşlar karşısı da ne oluyordu? 70 derece değil mi? Eşkenar dörtgende karşılıklı açılar birbirine eşit. Komşu açıların toplamı da 180 dereceydi değil mi? İsterseniz şurada şöyle çizerek gösterelim. Eşkenar dörtgen. Bura A ise karşısı da A. Bura A, bura B ise A ile B'nin toplamı da kaç dereceydi? 180 derece. Paralel kenarda geçerli olan kural burada da aynen geçerli. O zaman A açısı 70 derece ise C açısı da 70 derece. 60'ı buradaysa bu yere ne kaldı ufak yere? 10. Peki ikizkenar 180'den 10'u çıkar. 170 2'ye böl 85. 85. Pekala, burası 70 derece ise o zaman bu B açısı kaç derece olmalı arkadaşlar? 110 derece değil mi? Ha, 85'i buradaysa x'e ne kalacak arkadaşlar? 110 eksi 85 25, yani cevabımız D şıkkı.
Sorumuzu çözmeden önce bir hatır yapalım. Eşkenar dörtgene dair hatırlamamız gereken güzel bir özellik vardı. Neydi o? Bir eşkenar dörtgende köşegenler çizildiği vakit bunlar birbiriyle dik kesişiyorlardı. Ve köşegenler birbirini ortalıyordu. Yalnız köşegen uzunlukları birbirine eşit değildi. Ama birbirini ortalıyordu. Ve bu köşegenler aynı zamanda birer neydi arkadaşlar? Açıortay idi. O zaman bu bilgileri hatırladıktan sonra sorumuza bakalım. Bakınız AC köşegen, o zaman açıortay burası 35. Karşısı da açıortay 35, 35. Peki eşkenar dörtgende köşegenler birbiriyle dik kesişiyor dedik. Dikkat edin, şu DE ile AC köşegeni dik kesişmiş. O zaman ben bunu devam ettirirsem bu da ne olmalı? Diğer köşegen olmalı değil mi? Ha, demek ki bu da DB köşegeni. Köşegenler birbirini ortalar dedik. Buraya iki çizgi ise burada iki çizgi olacak. Bakınız burada da bir iki çizgi var. O zaman buraya bir x kenar yakaladık. Güzel oldu. Peki burası kaç derece? 35, 35, 70. O zaman buranın olmak zorunda 110. Neydi kural? Eşkenar dörtgende komşu açıların toplamı 180'di değil mi? Bu vatandaşta bunun toplamı 180 derece. O zaman burası 70 ise bura 110. Açı ortay olacak demiştik. 55, 55. Şurası kaç derece? 90. İkizkenar bura 55 ise burada 55. 55, 55, 110. Bura 70. X'e kaldı 20. Cevabımız C şıkkı. Eşkenar dörtgenimiz var. 7 2 vermiş. Bizden EF'yi istiyor. Şimdi madem bu eşkenar dörtgen bütün kenarlar 7. Buraya 7. Buraya 7. 2 buradaysa buraya kaldı 5. Buraya x. O zaman burası 7 eksi x ve burası da ne olacak? X olacak. Doğru mu? Şimdi artık şurada Pisagor yapıp x'i rahatlıkla bulabiliriz. Ama ne diyorduk? Pek Pisagor yapmayın değil mi? Çünkü EF sizden x'i istiyor. Direkt değer verin olsun bitsin. Hipotenüsü 5 olan bildiğiniz en meşhur dik üçgen 3, 4, 5. O zaman ben x'e 4 desem bakın bura 4, bura 3, bura 5 sağlar. Ama hocam x'e 3 versek o da sağlıyor. Değil mi? Bakın x'e 3 verin. 3, 4, 5. Hakikaten o da sağlıyor. O zaman x 4 mü 3 mü? Bir tane bana ayırt edici bir şey vermiştir. İşte burada diyor ki FB AF'den daha büyük olacak diyor. Ha, o zaman x 7 eksi x'ten büyük olacak. O zaman x'e 4 demeliyim ki AF 3 olsun. Böylece 4 3'ten büyük gelsin. Ha? Dolayısıyla bizden istenilen EF uzunluğu yani x4, cevabımız B şıkkı. Eşkenar dörtgen AH 24 bize 12'yi vermiş. ABCD'nin çevresini istiyor. Şimdi madem bu eşkenar dörtgen, dört kenarı birbirine eşit. O zaman buna x diyelim. Buraya x, buraya x, buraya x. Şimdi tamamı 24 AH'ın. X buradaysa buraya ne kaldı? 24 eksi x.
Şimdi şu dik üçgeni görüyor musunuz? Artık burada Pisagor yazar. X'i buluruz. Fakat çok iyi biliyorsunuz ki Pisagor yazmıyoruz değil mi? Meşhurları deniyoruz. Bir kenarı 12 olan bildiğiniz en meşhur dik üçgen 5, 12, 13. Ha, şimdi x'e 13 desek burası 11 olur. Yok, olmadı. Başka ne var? 9, 12, 15 değil mi? Ha, x'e 15 desek bakın burası 15. 24 eksi 15 burada 9 sağladı değil mi? Demek ki x kaçmış? 15. Yani bir kenarı 15. Çevresini istiyor bizden. 4 tane 15 60. Bu tip sorularda arkadaşlar daha önce de dediğim gibi çok defa Pisagor falan yazmayın. Ha, burada 24 eksi x'in karesi falan yazık yani. Sürenize yazık, canınıza da yazık. Ne yapın? Meşhurları denin. Zaten şıklara bakın. Şıklar tam sayı. Demek ki cevap tam sayı çıkmış. Tam sayılı meşhur dik üçgenleri de zaten artık çok iyi biliyorsunuz. Onun için bu gibi sorularda Pisagor'la falan zaman kaybetmeyin. Evet, cevabımız C 60. Eşkenar dörtgen kök 34'ü 5'i vermiş. Bizden x'i istiyor. Eşkenar dörtgen bütün kenarlar 5. O zaman CB 5, CD 5, AD 5. Peki şu Denizli, Edirne, Ceyhan üçgeni dikkat edin. Şu aşağıdaki 90'ı ben paralellikten buraya taşıyabilirim değil mi? Pisagor yazarsak DE'yi buluruz. Ha, soru da biter. Hemen Pisagor yazalım. Kök 34'ün karesi 34. 5'in karesi 25. 34'ten 25 çıkar 9. Buraya ne kaldı? 3. 5, 3. Burası ne oldu? 4. Bütün kenarlar 5 demiştik. 4'ü buradaydı. X'e ne kaldı? 1. Cevabımız D şıkkı. Burada şuna çok dikkat etmeniz lazım. Bir paralel kenarda eşkenar dörtgende aynı zımbırtı zaten. 90'ı verdiği zaman size genelde buradaki kısım değil de şuradaki kısım işe yarar. Onu unutmayınız. Yani bir ucu 90 ise diğer ucu da 90'dır. Neden? Çünkü şurada C kuralı var. Bakın görüyor musunuz? Şöyle. Hop, C kuralı değil mi? Burada 90 ise burada 90 olacak. Sorularda genelde ne yapıyorlar biliyorsunuz. Bizle oynamayı seviyorlar. Adam işe yaramayan 90'ı verir. Siz ne yapacaksınız? Diğer 90'ı çizip buradaki Pisagor'u göreceksiniz. Evet, cevabımız 1 D şıkkı. Eşkenar dörtgen 6'yı 4'ü vermiş. Bizden x'i istiyor. Şimdi eşkenar dörtgen bütün kenarlar birbirine eşit. Dolayısıyla AD ile DC birbirine eşit. Hatırlayınız eşkenar dörtgende karşılıklı açılar da birbirine eşit. Yani şurası alfa ise burada alfa. Peki şuraya beta desek alfa beta 90. O zaman bura alfa, bura 90 ise buradan olacak arkadaşlar beta. Şimdi dikkat edin bu iki dik üçgene sanki bu iki dik üçgen eş oldu gibi. Niye? Açılar aynı, alfa beta 90 ve 90'ın karşısı 90'ın karşısı hipotenüsler birbirine eşit. O zaman açılar aynı, kenarlar aynı. Ne oldu bu üçgenler? Eş üçgenler oldu değil mi? O zaman beta'nın karşısı 6 ise beta'nın karşısı 6. Alfanın karşısı x ise alfanın karşısı x. Bakın ben buraya 6 yazınca bir kenar kaç oldu arkadaşlar? 10. O zaman burada 10. Burada 10. Bizden x'i mi istiyordu? Görüyorsunuz değil mi dik üçgeni? 10, 6, 8. Cevabımız E şıkkı.
Eşkenar dörtgen 5'i vermiş. BD 4 kök 6 yani köşegen bizden HB istiyor. Şimdi hatırlayınız, eşkenar dörtgende köşegenler birbirine dikti arkadaşlar. Dolayısıyla şurası 90 derece. Ve köşegenler birbirini ortalardı. Yani EC AE'ye, EB'de DE'ye eşitti. Ama köşegen uzunlukları birbirine eşit değildi. Ama birbirini ortalardı. Ama uzunlukları birbirine eşit değildi. O zaman BD 4 kök 6 ise burayı kaç kaç paylaştıracağız? 2 kök 6, 2 kök 6. Şimdi bizden nereye istiyor? HB'yi istiyor değil mi? O zaman oraya x diyelim. X'i bulursak soru biter. Şimdi dikkat edin. Ceyhan, Edirne, Bursa üçgeninde dikten dik gelmiş. Yani Öklit. Ama hangi Öklit yapacağım? Yandan Öklit değil mi? 2 kök 6'yı kullanmak için. Ne diyordu yandan Öklit? Hatırlayalım mı? Epeydir kullanmıyoruz. Dikten dik indiğiniz zaman Öklit. Bura P, bura K, burada X ise yandan Öklit şunu diyordu arkadaşlar. X kare eşittir. Altındaki P çarpı tamamı P artı K idi. Hatırladınız değil mi? O zaman X çarpı X artı 5 eşittir yandaki kenar yani 2 kök 6'nın karesi. Neydi 2 kök 6'nın karesi? 24 değil mi? O zaman x çarpı x artı 5 eşittir 24. Aman ha, burada dağıtayım. İkinci dereceden denklem yapmayın. Ne yapın? X'e değer verin değil mi? Şıklardaki tam sayıları gözünüze kestirin. 3 versek 3, 8, 24 sağladı. Vallahi sağladı. O zaman x kaçmış arkadaşlar? 3. Geometride değer vermek sıkıntı değil. Matematik değil bu arkadaşlar. Öyle dağıtayım. İkinci dereceden denklem. Kökler bulayım. Gerekirse diskriminant yapayım. Of. Sakın ha böyle işlere girmeyin geometri sorularına. Çünkü şıklarda cevap var. Ne yapın? Deneyin, olsun bitsin. Zaten genelde tam sayı veriyorlar. Bizi fazla yormuyorlar. Değil mi? Onun için sakın ha böyle dağıtayım ikinci dereceden denklem muhabbetlerine girmeyin. Basın değeri olsun bitsin. O zaman aradığımız cevap 3 C şıkkı. Kenar uzunlukları 10 ve 18 santim olan eşkenar dörtgen biçimindeki kağıt köşegenlerinden kesilip oluşan 4 parça aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Buna göre ortada oluşan mavi renkli bölgenin alanı. Şimdi biz biliyoruz ki arkadaşlar eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik ortalar. Köşegen uzunlukları 10, 18 mi? O zaman bu köşegen 10 ise bura 5, 5. Diğer köşegen 18 ise kaç kaç? 9, 9. Hemen aktaralım buraya. Uzun kenar 9, kısa kenar 5. Görüyorsunuz değil mi? O zaman burası 5 ve burası 9. Şurada 90. Peki şurası kısa kenar 5, burası 9 mu? O zaman bura 5. Ha, biraz önce buraya 9 demiştik. 5 buradaysa buraya ne kaldı? 4. Şimdi burası kaç? 9. Kısa kenar şurası 5. O zaman buraya kaldı 4. Burası 9. Anladınız değil mi mantığı? O zaman bura 5. Buraya kaldı 4. Burası 9. 5 buradaysa bura 4. Şimdi şuralar hep dik üçgen değil mi? Yani köşeler 90 değil mi? O zaman bu mavi dörtgen dediğimiz şey kare oldu değil mi?
Karenin bir kenarı kaç geldi? 4. Peki karenin alanını biliyorsunuz değil mi? Artık ilkokulda onu bize öğretiyorlardı ta. Neydi karenin alanı? Bir kenarının karesi, yani 4'ün karesi 16. Cevabımız C şıkkı.